Merhaba, Google Ads ürününün destek platformuna nasıl erişim sağlayabileceğinizi size göstermek istiyorum. Öncelikle hesaba girdiğinizde hemen sağ üstte bulunan yardım soru işareti olan yardım alanına tıklıyorsunuz. Bu arada önemli bir konuyu atlamak istemiyorum. Yardım almak istediğiniz hesabınızda olmanız gerekiyor. Bakın şuradan. Tabii ki birden fazla belki hesap yönetiyor olabilirsiniz. Burada önemli olan yardım almak istediğiniz hesaptayken destek kaydı oluşturmanızdır. Yardıma tıklıyorsunuz. Hızlı yardımla arayın. Örnek bir senaryo üzerinden ilerleyelim. Sağ tarafta açılan hızlı yardım penceresine geliyorum. Hızlı yardım penceresinden aşağıya doğru iniyorum ve aşağıda bir kulaklık şeklinde müşteri temsilcisini simüle eden bize ulaşın alanına tıklıyorum. Buraya sorununuzla ilgili doğrulama diyelim. Sorunumuzla ilgili bir ya da iki kelime yazıyorsunuz. Örneğin şüpheli etkinlik, şüpheli tıklamalar, sahte tıklama, kimlik doğrulama gibi. Evet, iniyorsunuz. Bir tanesine tıklıyorsunuz. Üstte bulunan kimlik doğrulamaya. Daha aşağı doğru iniyoruz. Sonraki adım. Bakın öncelikle arkadaşlar Google mevcut makalelerden sizin sorununuzu çözebileceğinizi tahmin ediyor ve bununla ilgili daha önce yazılmış aydınlatıcı dokümantasyonları size sunuyor. Eğer sorununuzu oralardan çözebilirseniz destek açmanıza da gerek yok diyor. Eğer onları da okuduktan sonra ve orada anlatılanları yaptıktan sonra sorununuzu çözemiyorsanız işte o zaman bize ulaşın diye bir seçeneği sizi getiriyor. Bakın bu şekilde geldim. Buradan topluluk dediği yer yardım topluluğudur değerli arkadaşlar. Buraya kamuya açık bir şekilde sorunuzu soruyorsunuz. Google çalışanları olmuyor. Google ürünlerinde tecrübeli uzmanlar ya da yardımsever kişiler tecrübelerinden yola çıkarak size yardımcı olmaya çalışıyor. Faydası olabiliyor mu? Evet. Birinin başından daha önce geçmiştir. Belki de daha kısa sürede cevap alabileceksiniz. Bunu deneyebilirsiniz. Ama bu videomuzun konusu destek açmak olduğu için buradan bazı zamanlarda telefon, e-posta, topluluk şeklinde çıkabiliyor. Bazen telefonla çıkabiliyor. Eğer telefon temsilcisi müsait değilse e-postaya tıklıyorsunuz. Burada mutlaka size hitap edilebilmesi için adınızı yazmanız gerekiyor. Mesela örneğin Ahmet Çelik. Buradan mailler gidip geleceği için iletişim e-postalarına dokunmuyorsunuz. Bakın burası sizi zaten yönlendiriyor. Sorunun görüldüğü tarih aralığını seçiyorsunuz. Boş bırakmamanız gerekiyor. Örnek vereyim, 8 Ağustos'la 13 Ağustos arası olsun. Bir ekran görüntüsü atmanız gerekiyorsa dosyayı seçin diyorsunuz ve çıkan alandan Dosyanızı gösterip ekran görüntüsü atıyorsunuz. Hataya dair ekran görüntüsü atarsanız temsilci sizi daha iyi anlayabilir. Sorunla ilgili daha fazla bilgi sahibi olabilir. Almış olduğunuz hata ya da karşılaşmış olduğunuz bir hatayla ilgili mutlaka ekran görüntüsü atmanızda fayda var. En azından bir tane de olsa. Telefonla ya da e-posta ile uygundur. Direktman telefon edilmesini isteyebilirsiniz ya da direktman e-posta gönderilmesini isteyebilirsiniz. Genelde üstteki seçeneği seçerseniz sizin için daha iyi olur. Buraya size ulaşılabilecek telefonunuzu girin. Zaman aralığınızı mutlaka belirtin. Örneğin 10.00 18.00 şeklinde yazabilirsiniz. Ve buraya sorununuzu da özetleyin arkadaşlar. Uygun bir dille, kısa, öz, anlaşılabilir şekilde sorununuzu özetleyin ve gönderdeyin. Gönderdikten sonra başarıyla alınmıştır destek talebiniz diye bir ibare çıkacak. Eğer boşluk veya eksik noksan bir yer bıraktıysanız bu şekilde hatalar görünecektir. Buraları mutlaka doldurmalısınız. Destek talebiniz ulaştıktan sonra aynı zamanda size bir e-mail gelecektir. O e-mail üzerinden takip edebilirsiniz. Aynı sorun için bir daha bir daha destek talebi açmanıza gerek yok. Bu gereksiz bir zaman kaybı oluşturacaktır. Dolayısıyla destek talebi açtıktan sonra temsilcinin size dönüş sağlamasını sabırla beklemeniz gerekmektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuştur.